Çanakkale Savaşı bittikten sonra Fransız general yurduna döndüğünde kendisinden savaş anılarını anlatmasını istediler. Söze Fransızlar böyle mert bir milletle savaştıkları için daima iftihar edebilirler cümlesiyle başlaması üzerine bir gazetecinin neden iftihar edebilirmişiz sorusuna general şöyle cevap vermişti. Çünkü Türkler tam bir erkek gibi dövüşüyorlar ve savaş şartlarına riayet ediyorlar. Hiç unutmam, savaş sahasında dövüş bitmişti. Yaralı ve ölülerin arasında dolaşıyorduk. Yerde bir Fransız askeri yatıyordu. Onun başında da bir Türk askeri vardı. Türk askeri kendi gömleğini yırtmış, Fransız askerinin yaralarını sarıyor, kanlarını temizliyordu. Tercüman vasıtasıyla aramızda şu konuşma geçti. Niçin öldürmek istediğin düşmanına yardım ediyorsun? Türk askeri şöyle cevap verdi. Bu yaralanınca cebinden yaşlı bir kadın resmi çıkardı. Bir şeyler söyledi. Dilinden anlamıyorum ama herhalde annesi olacak. Demek ki onun bekleyeni var. Benim ise kimsem yok. Ölsem ne çıkar? Onun için istedim ki o kurtulup anasının yanına gitsin.